Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ehli beyti ecmain. Rabbime sonsuz hamdü senalar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da yaratılmış bütün mahlukat adedince salat ve selam olsun. Elhamdülillah Rabbimize ki 6. dersimize ulaştık. 6. dersimizde Bakara suresinin 43. ayet-i kerimesinden devam edeceğiz. Daha önceki derslerde demiştik, Bakara suresi Beni İsrailoğullarını konu alan, müşrikleri konu alan, kafirleri konu alan bir sure ve Kur'an'ın en uzun suresi, en büyük mesajları içerisinde barındıran sure demiştik. 42. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Ve burada da yine Kur'an bize, bizim ona sinemizi, sadrımızı açtığımız ölçüde o da bize kendi içindeki şifreleri, gizemleri, sırları açacak ve bize farklı bakış açıları, farklı mesajlarıyla, farklı esmalarıyla bizi Allah ve Resulüne doğru götürecek Allah'ın izni inayetiyle. Ameller niyetlere göre olduğuna göre bizim de niyetimiz Allah'ın bize gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlama, onu idrak edebilme, onu bütün hücrelerimize, bütün zerrelerimize sindirme ve onu anlama, anladığımız ölçüde de hayatımıza tatbik etme, yaşama, cehd ve gayreti ortaya koymak, şu hayatta Allah ve Resulünü hoşnut edecek güzel bir amel, güzel bir saliha amel ortaya koymaya çalışmak. Evet, 42. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Tevrat'ın bir emri olan, yani demek ki İslam'dan önce de Hristiyanlıkta, İncil'de ve Yahudilikte, yani aslında onlar Yahudi, Hristiyanlık diyoruz ama onlara inen din de aslında İslam. O zamanki Tevrat'ta Allah'ın bir emri olan namazı dosdoğru kılın. Arınmanıza vesile olacak zekatı da hakkıyla verin. Demek ki zekat insanı her türlü kirden, pastan arındıran bir temizlenme aracı ve hakkıyla verin. Rükû edenlerle beraber son peygambere arkasında rükû edin. Yani namaz ve zekatı Allah-u Teala daha önceki hak dinlere ve onlara tabi olan kavimlere de kılmış. Nitekim birçok peygamberin hayatını okuduğumuzda namaz kıldığını ve bununla alakalı ayetlerin geçtiğini görüyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de 42. ayet-i kerimede Bakara suresinde Tevrat'ta emrolunan namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin diyor. 44. ayet-i kerimede ey özelde Yahudiler, yani özelde demiştik ki Beni İsrailoğullarından bahsediyor.
Beni İsrailoğulları olarak kastedilen şeyi biz burada hep şöyle anlamamız ve şöyle dinlememiz lazım. Böyle dinlersek ve böyle not alırsak daha istifade olur kendi adımıza. Bu Kur'an sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında bana inmiş ve bana mesaj veriyormuş gibi. Kur'an bana ne diyor? Kur'an bana ne mesaj vermek istiyor? Allah benimle konuşuyor bu ayetler aracılığıyla ama bana ne diyor diye anlamaya çalışırsak daha çok istifade ederiz Allah'ın izni inayetiyle. Ey özelde Yahudiler, genelde de bütün inananlar. Bakın o yüzden bizi de kapsıyor. Sizler, yani bizler, elinizdeki kitabı okuduğunuz, onun içindeki güzellikleri bildiğiniz halde insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Yoksa siz aklınızı kullanmıyor, bunun bir iki yüzlülük olduğunu hala fark etmiyor musunuz? Burada herkese bir vazife, herkese bir uyarı, herkese bir ikaz var. Özellikle de dilimizin döndüğünce istidat ve kabiliyetlerimiz ölçüsünde ben ve benim gibi emri bil maruf nehy anil münker yapan, Allah ve Resulüne yaklaşmanın yollarını, metotlarını geliştirerek insanlara bir şeyler anlatan insanlara da burada uyarı var. Bizler Allame-i Cihanız demiyoruz, dört dörtlük demiyoruz. Kimse zaten böyle değil ama anlattığımız şeyleri de kesin ifadeyle olmasa bile yaşama cehd ve gayreti içerisinde olmakla kendimizi de önce anlattıklarımızı kendi nefsimize dinleyeceğiz, kendi nefsimize söyleyeceğiz, onları yaşamaya çalışacağız. Yaşadığımız ölçüde de başka insanların sinelerini de kalplerine de Allah ve Resulünün sevgisini duyurabilme, onları hak ve hakikate, imana uyandırma, imanlarını taklitten tahkiki yaşanılabilir manaya çıkarabilme noktasında bize de burada bir uyarı ve ikaz var. İki yüzlülük yapmaktan sakının ve insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Biz de bu eksikliklerimiz varsa bunları tamamlama yoluna gitmeliyiz. 45. ayet-i kerimeye geldiğimizde ey İsrailoğulları gelin aklınızı başınıza alın. Yani aslında burada Hasan, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Fatma, Ayşe, Filiz diye inananlara da sesleniyor. Ne diyor? Gelin aklınızı başınıza alın. Yani sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz o ibadetler Allah'a saygıdan kalbi ürperenler dışında herkese zor ve ağır gelen bir görevdir. Demek ki namaz kılmak da ayrıca bir şeref, bir izzet, bir onur meselesi. Herkese nasip olmayan bir şey. Rabbim inanan herkese nasip eylesin. Hepimiz Allah'a rükû ve secde edelim. Ve bela ve musibetlere, ahir zamanın getirdiği sıkıntılara düçar kaldığımızda ne diyor Allah Teala? Burada aslında bir şifalanma, bir iyileşme metodu da sunuyor bize Kur'an-ı Kerim. Ne diyor burada? Sabır ve namaz ile, sabır ve namaz ile Allah'tan yardım dileyin. Çünkü size o sıkıntı diye gördüğünüz sıkıntı, üzüntü, keder, dert her ne ise Onu size veren Allah olduğu gibi onu sizden giderecek olan yegane güç sahibi de yine Allah'tır. Dolayısıyla da Allah'a o imtihana sabır göstererek, teslimiyet göstererek, şikayet etmeden, şirke düşmeden namaz kılarak, çünkü namaz eşittir dua, dua eşittir namaz. Çünkü namazda her rekatta okuduğumuz Fatiha. Fatiha meal tefsirlerinin birinci dersinde ne demiştik? Fatiha bir duadır. Başlı başına bir duadır. Kur'an-ı Kerim'in geri kalan 113 suresi de o Fatiha'ya Allah-u Teala'nın vermiş olduğu cevaptır. Duaya icabet etmedir demiştik. O yüzden sabır ve namaz ile Allah-u Teala bize bir iyileşme modeli sunarken farklı bir bakış açısı ve manevi bir reçete sunuyor. Bunu da ayrıca görmemiz gerekiyor. Ve namaz kılanlara namaz kılmak herkese de nasip olmayan bir şeymiş. Bu da ayrıca, çünkü Allah'a saygıdan kalbi ürperenlerin dışında herkese zor ve ağır gelir. Ya günde 5 defa kılmak, gece sabah erken kalk, işte işten geliyoruz, yoruluyoruz falan. Tercih meselesi veya nasip meselesi diyelim. Rabbim riyadan bizleri de muhafaza buyursun. 46. ayet-i kerimeye geldiğimizde onlar bu zor görevi yaparken, yani namaz kılan insanlar, Allah'a saygıdan kalpleri ürperip rükû ve secde eden, namazlarını kılan insanlara bu zor görevi yaparken Rableri ile buluşacaklarını, kesinlikle onun huzuruna döneceklerini ve orada her şeyin hesabını vereceklerini çok iyi bilirler. Demek ki namaz kılan insanlar da bu huşu ve bu teslimiyet ruhunu yakalamak gerekiyor veya yakalayamadıysak bile bunu yakalamak için biraz daha cehd ve gayret sergilememiz gerekiyor. Bu da ayrıca bize bir yol göstermedir. 47. ayet-i kerimede ise ey İsrailoğulları, yani burada hey İsrailoğulları, ey İsrailoğulları diye ifadeyi biz hep kendi nefsimize dinleyeceğiz. Ey Hasan, ey dinleyen Ahmet amca, ey Mehmet amca, ey Serpil abla, Ayşe abla gibi dinleyeceğiz. Öyle anlayacağız. Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimetimi ve sizi bir zamanlar cümle aleme üstün kıldığımı bir kere daha hatırlayın ve son peygamberin davetine icabet edin. Burada Beni İsrailoğullarını bir zaman insanlık alemine Rabbimiz üstün kılmıştı. Ama Faruk Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra da bu ümmeti üstün kıldı. Biz Allah ve Resulünün davetinde ne zaman yüz çevirmeye başladık? İşte bugün dünyada Müslümanların düşmüş olduğu durum, cehalet, zulüm altında inleme ve zelil bir durumdayız. Demek ki ne?
Allah'ın ve Resulünün davetinden uzaklaştığımız ölçüde de zelil düşüyoruz. Çünkü Rahman suresinde de hemen oraya bir atıfta bulunalım. Rahman suresinde Rabbimiz diyor ya hani Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Burada da ne diyor? Size verdiğim nimetimi. Her şey bir nimet. Nefes alıp vermemiz, gözlerimizin görmesi, kulağımızın duyması, elimizin ayağımızın tutması, imanımızın en azından zerre miskalde olsa kalbimizde olması. Yani Allah'ın nimetlerini sayamayız. Saymakla bitiremeyiz. O halde o zaman Rahman suresinde Rabbimizin dediği gibi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Yani bunca nimete karşı insan nankörlük bile bile yapıyorsa, teşekkür etmeyi bilmiyorsa yapacak bir şey yok. Sözün bittiği yerdir. 48. ayet-i kerimede ise o davete icabet etmezseniz, yani neydi? Allah ve Resulünün davetine icabet etmezseniz, emirlerini yapmazsanız, helallere tabi olmazsanız ve haramlara yönelirseniz, yani icabet etme, bunu anlayalım. Öyle bir günden korkun ki, daha önceki ayetlerde söylemiştik, yakıtı insanlar ve taş olan cehennem azabı. Öyle bir günden korkun ki o günde hiç kimse başkası için herhangi bir ödemede bulunamaz. Herkes kendi derdine düşer de hiç kimseden dünyada yaptığınız türden bir aracılık, bir iltimas ve bir şefaat kabul olunmaz. Kurtuluş için fidye de alınmaz. Onlara orada asla yardım yapılmaz. Bu ayet çok önemli. Bu ayeti biraz açacağım. O davete icabet etmezseniz ki öyle bir günden korkun ki, yani hesap gününden, mahşerden. Orada başkası için herhangi bir ödeme bulunamaz. Burada Farkendi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Fatma annemize söylediği, ey kızım Fatıma, baban peygamber de olsa sakın ahirette ona güvenme. Allah istemez ve dilemezse ben bile sana yardım edemem derken, biz 1400 sene sonra gelmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi çocukları olarak neyimize güveniyoruz? Neyimize güveniyoruz da Allah ve Resulünün davetinden yüz çeviriyoruz. Ayrıca burada önemli bir ikaz da var kötü ahlak olarak. Özellikle İslam ülkelerinde, özellikle Türkiye'de maalesef dünya aracılık, iltimas, torpil, adam kayırma ve fidye de alınmaz, onlara asla yardım yapılmaz derken bu tarz şeylerin pek tasvip edilmediğini, dinen uygun görülmediğinin de altı çiziliyor burada.
Eğer biz çocuğumuzu işe yerleştirmek için adam araya sokuyorsak, torpil yaptırıyorsak, rüşvet veriyorsak, iltimas geçilmesini istiyorsak başkasının hakkına giriyoruz diye hiç düşünüyor muyuz? Sonra o çocuğumuz işe girse bile Allah farklı bir yerden bizi farklı bir şekilde imtihan edince acaba bu bela ve imtihan bize nereden geldi, niçin geldi diye hiç düşünüyor muyuz? Demek ki kendi çocuğumuz da olsa adam kayırma, rüşvet verme, aracı koyma gibi şeyler bir müminin hayatında olmaması gerekiyor. Velev ki lehimize bile olsa. Bu da önemli bir anekdot. 49. ayet-i kerimeye geldiğimizde ey İsrailoğulları, geçmişte size verdiğim nimetleri bir kez daha hatırlayın. Yani şu an bize vermiş olduğu nimetler. Aslında burada İsrailoğullarına söylerken şu an bize söylüyor. Hani bir zaman sizi Mısır'da Firavun hanedanının elinden kurtarmıştık. Çünkü onlar size azabın en kötüsünü reva görüyorlar. Neslinizin kökünü kurutmak için. Yeni doğan erkek çocuklarını kesiyorlar. Kendilerine cariye yapmak ve her türlü kötü emellerine alet etmek için kızlarınızı da hayatta bırakıyorlardı. Aslında o size reva görülenlerde zahiren şer gibi görünen şeyler olsa bile her türlü kötü emellerine alet etmek için zahiren şer gibi görünen şeyler olsa bile sizi gelecekteki misyonunuza hazırlama adına Rabbinizden büyük bir imtihan vardır. Bugünkü İsrail Devleti'nin Filistinli Müslümanlara yapmış olduğu zulmü gözümüz aldığımızda ve bu ayeti günümüze getirdiğimizde bugün ümmete ve Müslümanlara reva görülen Doğu Türkistan'daki zulüm, Çinlilerin Doğu Türkistan'daki insanlara yapmış olduğu zulüm, bir zaman Rusların Türkiye Cumhuriyetlere yaptığı zulüm, Amerika'nın değişik yerlere yapmış olduğu zulüm, bugün İsrail'in Filistin'e yapmış olduğu zulümle aslında Allah Teala bize farklı bir mesaj da veriyor. Sizi gelecekteki misyonunuza hazırlama adına. Demek ki bugün Filistin'de olanlar şehit oluyor, kurtuluyor ama Allah onları da farklı bir misyona ve geleceğe hazırlıyor. Peki biz kendi halimize acıyor muyuz? Kendi halimize, kendi cenazemizi görüyor gibi kendimize üzülüyor muyuz? Onlar orada tevhidin mücadelesini verirken, varlığın mücadelesini verirken biz sıcak döşeklerimizde çayımızı kahvemizi içerken dinden, diyanetten dem vurup yastığa başımızı rahatça huzurlu bir şekilde koyabiliyor muyuz? Demek ki Allah zulmü, gözyaşını, imtihanı verdiği yerlere farklı bir misyon. Gerçekten de şu bugün ümmet içinde sadece Müslüman coğrafyası için baktığımızda bir Doğu Türkistan, bir Filistin, bir de Türkiye'deki mazlum ve mağdurları sayarsak İslam'ın geri kalan beldelerinde vur patlasın çal oynasın misali bir yaşantı, bir dünyaperestlik, dünyevileşme söz konusu. O yüzden de zaten ümmete baktığımızda halimiz perişan, zelil durumdayız, içler acısı bir durumdayız.
51. ayet-i kerimeye geldiğimizde, özür diliyorum, 50. ayet-i kerimeye geldiğimizde Bakara suresinin, hani sizin için arkasında Allah olanın önünde kimse duramaz gerçeğini göstermek için. Bakın, arkasında Allah olanın önünde kimse duramaz. Demek ki biz arkamızı nasıl ki sağlam bir dağa, sağlam bir yere yasladığımızda kendimizden o kadar emin oluyoruz. Özgüvenimiz o kadar tavan yapıyor ve kendimize o kadar güveniyoruz. Burada da müthiş bir ifade var Kur'an'ın beyanıyla. Arkasında Allah olanın önünde kimse duramaz. Siz arkanıza Allah ve Resulünü, haşa onları arkaya alma gibi bir saygısızlık, edepsizlik olmasın ama burada anlamamız gereken mecazi anlam, Allah ve Resulüne tabi olursak, onun getirmiş olduğu hak ve hakikate tabi olursak, yüzümüzü ona dönersek, ona karşı adım atarsak, kendimizi arındırma noktasında bizim önümüzde dünyada hiç kimse duramaz. Bir zamanlar duramadığı gibi. Gerçeğini göstermek için Allah Teala denizi yarmış, sizi Firavun'un zulmünden kurtarmış, gözlerinizin önünde Firavun ailesini de suda boğmuştuk diyor Allah Teala. Hani Hz. Musa kavmiyle beraber Kızıldeniz'e geldiğinde sebepler dairesinde her şeyin bittiği noktada Allah ne yaptı? Sebepler üstü bir sebep yaratarak denizi ikiye böldü. Hz. Musa ve ona inananlar geçti. Firavun ve ordusu tam geçerken yarılan su kapanıverdi ve ne yaptı? Firavun hanedanını orada suda boğdu Allah Teala. Hani biz bu mucizenin ardından, bu mucize işte Allah'ın sebeplerinin tükendiği noktasında Allah Teala dilerse kuluna, inananlara her türlü şekliyle yardım eder, mucizeler yaratır. Tıpkı Farkende Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı seniyesinde ve ondan sonraki dönemlerde özellikle dört halife dönemi ve daha sonraki İslam'ın tabi'in, tebe-i tabi'in dönemine kadarki zamanında çok az İslam orduları her zaman kendinden 3-4 kat fazla İslam ordusu, düşman ordusuna galip gelmişlerdir. Nitekim Bedir bunun farklı bir örneğidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da orada aslında bir mucizesini görüyoruz. <clears throat> Çünkü Allah Teala görünmez ordularıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı orada desteklemişti. Denizi yarmış, sizi Firavun zulmünden kurtarmıştık. Gözlerinizin önünde de Firavun ailesini suda boğmuştuk. Hani biz bu mucizenin ardından Musa ile Sina Dağı'nda 40 gece geçirmesi ve bu süre içinde alacağı vahye manen hazır hale gelebilmesi. Demek ki Hazreti Musa'yı Allah Teala Tur Dağı'na çağırırken onu orada o vahyin mesajına hazır hale getirmek için çağırdığını da bize söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Manen hazır hale gelebilmesi için sözleşmiştik. Ama sonra siz onun yokluğunu fırsat bilip arkasından eritmiş olduğunuz madenlerden yapmış olduğunuz buzağı tanrı edinmiş ve böylece zalimlerden olmuştunuz. Bakara suresinin ilk başında söylemiştik. Bakara Arapça inek demekti. Ve Beni İsrailoğulları Mısır'da efendilerinin ve soylu zenginlerin köleleri idi ve onlar Apis öküzüne tapıyorlardı. Beni İsrailoğullarındaki bu inek tutkusu, bu öküz tutkusu oradan gelmekte ve Hz. Musa Tur Dağı'na çıktığında yerine vekil olarak kardeşi Harun Aleyhisselam'ı kavminin içerisine bırakıyor. Ama Hz. Musa'yı takip eden ve Hz. Musa'nın Tur Dağı'nda Allah'la konuştuğunu bilen, uyanık diye geçinen birisi geliyor, ne yapıyor? İşte bu Tanrı'nın ayak izi, işte bu Musa'ya mesajı getiren kişinin ayak izi diye oradan ne yapıyor? Bir buzağı yapıyor. Bir inek işte yapıyor. Ve bu işte bu sizin Tanrınız, buna tapının diyor ve farklı bir ses çıkarıyor altından. Böylece ne yapıyorlar? Zalimlerden oluyorlar. Demiştik ki buzağı ve inek tevhidin karşısında şirki temsil ediyor. Beni İsrailoğulları da bugün o yüzden tevhidin karşısında şirki temsil eden güç demektir. Çünkü onlarda tamamıyla dünyevileşme isteği ve sonsuzluk, ölümsüzlük hissi olduğundan dolayıydı. Onlar şirk ve öküzün, ineğin yani tevhidin karşısında yer almakla bugün insanlık tarihine ve Kur'an'ın içerisine ayetler ışığında geçmiş durumdalar. O yüzden biz tevhidin karşısında değil, hep yanında olmamız lazım. Buzağı tanrı edinmiş ve böylece zalimlerden olmuştunuz. Ayetin devamında 52. ayet-i kerimede o davranışınızdan sonra aklınızı başınıza alıp şükredersiniz diye sizi affettik. Allah Teala işte o Beni İsrailoğullarını affediyor. 53. ayet-i kerimeye geldiğinde de bir kere daha doğru yolu bulasınız diye Musa'ya kitabı ve hak ile batılı ayıran hükümleri verdik. Yani Hz. Musa Aleyhisselam'a yeni bir şeriat, yeni bir hüküm ve yeni bir kitap veriyor. Hani Musa kavmine demişti ki, ey kavmim, şüphesiz siz buzağı yani o ineği, öküzü tanrı edinmekle kendinize kötülük ettiniz. Bugün hatta Bakara suresinin o ilk dersinde demiştik ki Bakara yani inek, öküz şirki temsil ediyor. Allah'a karşı bizim de kesemediğimiz bir öküzümüz var mı? Bir ineğimiz var mı? Yani Allah'a karşı bilerek ya da bilmeyerek farkında olmadan şirk koştuğumuz bir öküzümüz var mı? Nefsimizin içerisinde beslediğimiz ve onu ilah olarak görüp tapındığımız bir öküzümüz var mı? Bu futbol olabilir, bu para olabilir, bu kadın olabilir, mal mülk olabilir.
Neyimiz var? Bizi Allah'a kulluk etmekten, Allah'a yönelmekten, Allah ve Resulüne tabi olmaktan alıkoyan öküzümüz ne bizim? Bu soruyu hep kendimize Bakara Suresi boyunca sormamız gerekiyor. Doğru yolu bulasınız diye Musa'ya kitabı ve hak ve batılı arayan hükümleri verdik. Hani Musa kavmine demişti ki ey kavmim şüphesiz siz buzağı tanrı edinmekle kendinize kötülük ettiniz. Onun için yaratanınıza yani Allah'a tövbe edin de şirkle kirlenen nefislerinizi, yani biz kendimizi alacağız burayı. Şirklerle kirlenen nefislerimizi arındırmak için içimizdeki kötülükleri manen öldüreceğiz. Yani o içimizdeki kötü hasletleri öldüreceğiz ki Allah'ın huzuruna temiz bir şekilde çıkalım ve tövbe yapalım. Öyle yapmazsanız yaratıcınızın yani Allah-u Teala'nın katında sizin için öyle yapmanız, özür diliyorum, öyle yapmanız yaratıcının yani Allah'ın katında sizin için daha hayırlıdır. Böylece Allah tövbenizi kabul etmiş olur. Çünkü o yine karşımıza her surede, her sayfada Allah Teala'nın farklı esmaları karşımıza çıkacak demiştik. Ve Allah Kur'an'da aslında Kur'an ayetleri üzerinden bizimle esmalarıyla konuşuyor demiştik tefsirimiz, dersimizin, meal dersimizin başında. Ve ayetin devamında şöyle diyor. Böylece Allah tövbenizi kabul etmiş olur. Çünkü o tövbeleri çokça kabul edip tevvab ve kullarına karşı çok merhametli olan Rahim'dir. Evet. Yani bunu bilen bir insan Allah'tan nasıl yüz çevirebilir? Ona nasıl kulluk etmekten gaflet deryasına dalabilir? Onu unutabilir? 55. ayet-i kerimeye geldiğimizde ey İsrailoğulları, yine vaktiyle siz Mısır'da köle olarak kaldığınız yıllarda içinize işleyen görünen ilaha tapma. Bizim de işte bugün nefislerimize kendimizle yüzleşme noktasında şunu sormamız lazım. Kendi içimize işleyen, dışa görünmeyen ama içimizde var olan ilaha tapma alışkanlıklarımızın bir sonucu olarak ey Musa, yani Beni İsrailoğullarına hitaben, ey Musa biz Allah'ı açıkça görmedikçe asla ona inanmayız demiştiniz. Bunun üzerine siz bakıp dururken sizi bir yıldırım çarpmıştı. Bugün de ümmet görmediğimiz Allah'a, Müslümanların içerisinde maalesef böyle şeyler artık yaygınlaşmaya başladı. Görmediğimiz bir Allah'a mı inanacağız? Allah varsa nerede? Gibi böyle uçuk kaçık sorularla, kendilerince zekice sorularla fitne çıkarıp ortalığı karıştırmaya çalışan insanlar var.
56. ayet-i kerime ile bugünkü dersimizi sonlandıralım inşallah. 56. ayet-i kerimede ise sonra zahirde gerçek ölüme benzeyen bu manevi ölümünüzün ardından sizi dirilttik ki şükredersiniz. Yani biz nefislerimizi, içimizdeki o batıl şirke koştuğumuz şeyleri öldürdüğümüz anda Allah Teala aslında bizi diriltecek ki ve biz bu dirilmenin, arınmanın, temizlenmenin karşılığında Allah Teala'ya şükredelim. Evet, 56. ayet-i kerimede kaldık. 6. dersimizde bu şekilde tamamlamış olduk. Rabbim rızasından ayırmasın inşallah. Dediğim gibi her derste hatırlatmakta fayda görüyorum. Not alarak ve anlaşılmayan yeri soru şeklinde sorabilirsiniz. Bildiğimiz kadarıyla, istifade ettiğimiz kadarıyla, idrak ettiğimiz ölçüde cevaplarız inşallah. Ama sizden istirhamım not almanız. Geçen derste müjdeyi vermiştim. Bir hafta sonra kutsal topraklarda olacağımızdan dolayı kutsal topraklarda ilk dersimizi Riyadü's Salihin okumaları, Fahri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın canlı örneği demiştik. Bir insan olarak, çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala abduhu ve resuluhu. Önce bir insan, yani abd kul, sonra Resul diye hitap ediyor Fahri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Kur'an'ı anlamanın yolu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı seniyelerini anlamadan geçer. Dolayısıyla da onu anlamak için de Efendimizin o mübarek sözlerine kulak kabartmalı, onu da anlamalı ve hayatımıza hayat kılmalıyız ki biz Kur'an'ı gerçek manada anlayalım. Bununla alakalı geçen derste müjdeyi vermiştim. Bu derste de bir hatırlatma yapayım. Medine-i Münevvere'de nasip olursa inşallah huzura vardığımızda ilk Riyadü's Salihin dersini Medine-i Münevvere'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurundan yapacağız ve böylelikle Kur'an-ı Kerim meal okumaları dersiyle birlikte ikinci bir ders olarak Fahri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini anlama, onu hayatımıza hayat kılma, her hadisinde seçkin günümüz Müslümanların özellikle hayatına hayat kılma noktasında seçilmiş hadislerden oluşan Riyadü's Salihin eserini okuyarak hayatımıza hayat kılma ve onu anlama noktasında bir gayret daha sergileyeceğiz. Mesaimizi biraz daha artıracağız. Allah ve Resulüne yaklaşma adına bunu da sizinle paylaşmış olayım. Allah'a emanet olun diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Saygı ve hürmetler sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden cumanız mübarek olsun.